Müziğiyle yaşanabilir bir dünya için mücadele veren, zamansız ölümüyle hayranlarını yasa boğan Beatles'ın kurucusu İngiliz müzisyen John Lennon'ın hayat hikayesi sizlerle. John Lennon, 9 Ekim 1940 tarihinde Alfred Lennon ve Julia Stanley çiftinin oğlu olarak İngiltere'nin Liverpool şehrinde dünyaya geldiğinde ailesi ona John Winston Lennon adını verdi. John Lennon'ın babası Alfred Lennon, İrlanda kökenli bir deniz tüccarı, annesi Julia Stanley ise İngiltere doğumlu bir ev hanımıydı. 6 Mayıs 1946 tarihinde Dovedale İlkokulu'nda eğitimine başlayan John Lennon, 1952 yılının Ocak ayında Quarry Bank Lisesi'nde eğitimine devam etti. John Lennon, 1956 yılının sonlarına doğru okulunun isminden esinlenerek Quarrymen isimli grubu kurdu. Aynı yıl annesi Julia Stanley müziğe olan ilgisinden dolayı kendisine Galaton Champion gitarı hediye etti. Quarrymen daha çok okul eğlencelerinde, partilerde, sinemalarda ve amatör grupların katıldığı yarışmalarda sahne aldı. 1957 yılında Quarry Bank Lisesi'nden mezun olan John Lennon, Liverpool Sanat Koleji'nde eğitimine devam etti ve kendisiyle aynı okulda eğitim gören Cynthia Powell ile ilişkisi başladı. 6 Temmuz 1957 tarihinde grup St. Peter's Kilisesi'nin bahçesinde ekipmanlarını kurarken grubun üyesi Ivan Vaughan gösteriyi izlemeye gelen sınıf arkadaşı Paul McCartney'i çocukluk arkadaşı John Lennon ile tanıştırdı. İkili bir süre sohbet ettikten sonra Paul McCartney orada bulunan gitarı eline alıp birkaç şarkı söyledi. John Lennon duyduklarından çok etkilendi ve Paul McCartney'e gruba katılması için teklifte bulundu. Teklifi kabul eden McCartney, Quarrymen grubunda yerini aldı. Gruba daha sonra George Harrison ve Stuart Sutcliffe'in de katılmasının ardından grubun ismi Paul McCartney'in önerisiyle The Beatles olarak değiştirildi. 17 Ağustos 1960 tarihinde The Beatles, Batı Almanya'nın Hamburg şehrinde sahne almak için anlaşma sağladı. 1962 yılının ortasına kadar aralıklı olarak Hamburg'da sahne alan The Beatles, uzun ve yorucu geçen sahne performanslarına dayanabilmek için uyarıcı maddeler kullanmaya başladı. 9 Kasım 1961 tarihinde The Beatles, Liverpool Cavern Club'da sahne aldığı sırada Brian Epstein tarafından keşfedildi. 24 Ocak 1962 tarihinde grubun menajeri olarak görevine başlayan Epstein, EMI ile bir plak sözleşmesi yaptı.
14 Ağustos 1962 tarihinde Ringo Starr, John Lennon'ın teklifini kabul ederek The Beatles'a katıldı ve grup John Lennon, Paul McCartney, George Harrison ve Ringo Starr ile son halini alarak çalışmalarına devam etti. 1962 yılının Temmuz ayında Cynthia Powell'ın hamile olduğunu öğrenen John Lennon İngiltere'ye geri döndü ve 23 Ağustos 1962 tarihinde Liverpool'da sade bir törenle evlendi. Çiftin 8 Nisan 1963 tarihinde John Charles Julian isminde bir erkek çocukları oldu. Grubun 5 Ekim 1962 tarihinde çıkarttığı ilk single'ı Love Me Do, United Kingdom Singles listesinde 17. sıraya kadar yükseldi. The Beatles'ın ünü çıkarttığı her single'da daha da artarak 1963 yılının sonunda Britanya geneline yayıldı ve ülke basını grubun popülaritesini Beatlemania terimini kullanarak ifade etmeye başladı. Grubun 22 Mart 1963 tarihinde çıkarttığı ilk stüdyo albümü Please Please Me, United Kingdom Albums listesinde birinci sıraya yükseldi. 1964 yılının Şubat ayında The Beatles, Amerika'da yayınlanan The Ed Sullivan Show adlı programa konuk oldu. Televizyonda sergiledikleri performans 73 milyon kişiye ulaştı ve isimlerinin Britanya dışına çıkarak tüm dünyada duyulmasını sağladı. 26 Ekim 1965 tarihinde Queen Elizabeth tarafından The Beatles'a Britanya İmparatorluk Nişanı verildi. 15 Ağustos 1965 tarihinde The Beatles'ın Amerika'nın New York şehrinde bulunan Shea Stadyumunda verdiği konserde 55.600 bilet satıldı. Bu rakam o dönemde bir müzik grubunun konserinde ulaşılan en yüksek izleyici sayısıydı. 1966 yılının Mart ayında John Lennon'ın Evening Standard'ın muhabiri Maureen Cleave'le yaptığı röportajda "Hristiyanlık gidici, yakın zamanda ortadan kaybolmaya başlayacak ve bu dini savunanlar azalacak. Şu anda biz İsa'dan daha popüleriz. Rock and roll mu yoksa Hristiyanlık mı daha önce yok olacak, bunu tam olarak bilemiyorum" şeklinde sarf ettiği sözleri 5 ay sonra Amerika'daki bir dergi tarafından yayınlanınca John Lennon'a karşı büyük bir tepki oluştu. The Beatles plaklarının yakılmasıyla başlayan olaylar kendisine yönelik tehditlerin artmasıyla devam edince John Lennon bir basın toplantısı düzenlemek zorunda kaldı. Toplantıda herkesten özür dileyen John Lennon kendisini Mesih'le kıyaslamadığını açıkladı.
Bu olayın ardından 12 Ağustos 1966 tarihinde The Beatles toplamda 19 konser vereceği Amerika turuna çıktı. 29 Ağustos 1966 tarihinde turun son durağı olan San Francisco'da bulunan Candlestick Stadyumunda bir konser gerçekleştirdi. The Beatles'ın son performansı olarak kayda geçen bu konsere 25.000 kişi katılırken 7.000 bilet satılmadı. 27 Ağustos 1967 tarihinde The Beatles'ın menajeri Brian Epstein'ın aşırı dozda uyku ilacı alması nedeniyle ölmesinin ardından grup John Lennon yönetiminde çalışmalarına devam etti. Cynthia Powell, John Lennon'ın uyarıcı madde almasından ve ailesine yeteri kadar vakit ayırmamasından oldukça rahatsız olmaya başladı. Evliliklerinin giderek daha da kötüye gittiği bir dönemde John Lennon'ın kendisini Yoko Ono ile aldattığını öğrenince 1968 yılının Kasım ayında kendisinden boşandı. 1968 yılının sonlarına doğru John Lennon'ın artan uyuşturucu kullanımı ve Yoko Ono ile olan ilişkisinin gruba zarar vermesi nedeniyle The Beatles'ın yönetimi Apple Records'un kontrolüne geçti. 20 Mart 1969 tarihinde John Lennon, Yoko Ono ile Cebeli Tarık'ta bulunan İngiliz konsolosluğunda sade bir törenle evlendi. İngiltere'nin Nijerya İç Savaşı'na katılmasını ve Vietnam Savaşı'nda Amerika'yı desteklemesini protesto eden John Lennon, kendisine verilen Britanya İmparatorluk nişanını iade etti. 18 Ağustos 1969 tarihinde The Beatles, 11. stüdyo albümleri Abbey Road'da bulunan The End adlı parça için son kez bir araya geldikten sonra John Lennon 20 Eylül 1969 tarihinde The Beatles'dan ayrılacağını gruba iletti. 11 Aralık 1970 tarihinde çıkarttığı ilk solo albümü olan John Lennon Plastic Ono Band birçok müzik eleştirmeni tarafından olumlu eleştiriler aldı. John Lennon 8 Eylül 1971 tarihinde ikinci solo albümü Imagine'ı piyasaya çıkarttı. UK Albums Chart ve US Billboard 200 listelerinde birinci sıraya kadar çıkan albümün çıkış parçası Imagine, sözleriyle din karşıtı, anti-milliyetçi ve anti-kapitalist bir şarkı olurken savaş karşıtı hareketler için bir marş olarak kullanıldı. 1971 yılının Ağustos ayında John Lennon ve Yoko Ono New York'a taşındılar ve Amerika'daki radikal sol siyasi görüşünü desteklediler.
1972 yılının başlarında John Lennon'ın savaş karşıtı hareketlerde aktif olmasından rahatsızlık duyan Amerika Başkanı Richard Nixon, John Lennon'ın sınır dışı edilmesi için girişimlerde bulundu. Nixon'ın Watergate skandalı nedeniyle 8 Ağustos 1974 tarihinde istifa etmesinden sonra yerine geçen Gerald Ford, kendisine ertesi yıl daimi ikametgahını belgeleyen Green Card'ını verdi. John Lennon ve Yoko Ono çiftinin 9 Ekim 1975 tarihinde Sean Taro Ono Lennon adında bir erkek çocukları dünyaya geldi. Basına yaptığı açıklamada müzik sektörüne ara verip ailesine zaman ayırmak istediğini dile getiren John Lennon kendisini oğluna adadı. Daha sonra müziğe geri dönen John Lennon, 17 Kasım 1980 tarihinde piyasaya çıkarttığı 7. stüdyo albümü Double Fantasy, UK Albums Chart ve US Billboard 200 listelerinde birinci sıraya kadar yükseldi. 8 Aralık 1980 tarihinde John Lennon kayıt stüdyosuna gitmek için yola çıkarken Double Fantasy'nin bir kopyasını Mark David Chapman için imzaladı. Kayıt stüdyosundaki işlerini bitiren John Lennon ve Yoko Ono çifti oturdukları apartmana geri döndüler. John Lennon apartmandan içeriye gireceği sırada Mark David Chapman kendisine 5 el ateş etti. Sırtına 4 mermi isabet eden John Lennon ağır yaralandı. John Lennon polis aracıyla götürüldüğü Roosevelt Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen hayata gözlerini yumdu. John Lennon'ın cesedi Ferncliff mezarlığında yakıldı ve külleri New York'ta bulunan Central Park'ta dağıldı. Paylaştığımız biyografiyi sonuna kadar dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederiz. Değerli yorumlarınızla, beğenilerinizle ve de paylaşımlarınızla daha da geniş kitlelere ulaşacağımızı lütfen unutmayın. Sevgiyle ve takibimizde kalın.